Evet, geçmişten günümüze enerjimizi biz böyle konularda harcadık. Ve yine söylüyorum, Sayın Bakanım yüz elli yıl boyunca çözemediğimiz anayasayı örnek verdi. seksen yıl boyunca bir türlü çözemediğimiz bu siyasi partiler yasası, demokratik siyaset meselesi ve ben de diyorum ki yüz yıldır bu ülkenin temel sorununu çözecek bir siyaset ne yazık ki inşa edilmedi. Ve bugüne geldik. Tabii böyle bir tablodan sonra Liberal Parti'nin böyle bir organizasyon ve böyle bir konuda tartışma açması hakikaten takdire şayandır ve ben tekrar Sayın Genel Başkan ve arkadaşlarını tebrik ediyorum. Bugünün siyasetini tanımlamak için, yalnız zaman konusunda beni uyarın, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini örnek vermek yeterlidir bence. Tek adam rejimi ve lider sultası altında örgütlenmiş partilerin siyaset tarzının hakim olduğu bu ülkede demokratik bir siyaset ve muasır bir siyaset asla mümkün değildir. Çünkü söz konusu lider sultasına dayalı siyaset tarzı bugün hem iktidar hem de muhalefet partileri tarafından ve daha vahimi mensupları tarafından da adeta içselleştirilmiş görünüyor. Bu çok vahim bir durumdur. Yani sadece iktidar partisiyle sınırlı değil, tek adam sultası. Diğer partilerde de bugün benzer biçimiyle söz konusudur. Oysa biliyoruz ki AK Parti'de kuruluşunda ve daha sonraki bir iki dönemde muasır ilkeleri hedef edinerek siyaset yapmaya gayret ediyordu. Ama ne yazık ki daha sonra sözünü ettiğim sistemle buluşunca kuruluş ilkelerinden kopmuş, iddialarından vazgeçmiş ve hukuku tamamıyla yok saymış, neredeyse muasırlaşmayı da küfür ve sapkınlık görecek bir ideolojiye saplamıştır. Bu durum, bu durum esasen AK Parti ile sınırlı değil, siyasetin ve siyasi partilerin sistemle ilişkilerinden kaynaklandığını vurgulamak istiyorum. on beş Temmuz darbe kaosunu hatırlayın. Bunu fırsata çevirip tek adam rejimini inşa eden ne yazık ki siyaset kurumudur. İktidar ve muhalefetiyle beraber parlamentoda temsil eden siyasi partilerin desteğiyle bu ülkede adeta ittifakla inşa edildi.
E peki tek adam ve lider sultası eğer siyaset marifetiyle inşa ediliyorsa ve tatbik ediliyorsa biz buna hala siyaset mi diyeceğiz? Ne yazık ki demeye devam ediyoruz. Bence trajikomik olan tek adam sisteminin toplum tarafından da ne yazık ki benimsenmiş olmasıdır. En azından görüntü bu yöndedir. Milletvekillerinin kendi oylarıyla çıkardıkları yasalara veya parti yöneticilerin kendi elleriyle yazdırdıkları tüzüğe uymayan bir anlayış sadece siyasetten kopmakla kalmaz, ahlaktan, dürüstlükten, faziletten, adaletten de kopmuş olacak ve güvenilirliğini yitirmiş olacaktır. Bugün siyasetin toplum tarafından güvenilir kabul edildiğini iddia etmek oldukça zor olacaktır. Sadece siyaset alanında da değil, hukuk alanında da aynı sorunu yaşıyoruz. Yani size soruyorum, hukuku şiar edilmiş bir siyasi parti var mı? Hukuku içselleştirmiş, hakikaten hukukun üstünlüğüne inanmış bir lider tanıyan var mı? Ben tanımıyorum, ben bilmiyorum, görmedim de. Ama iddia bu. Ve biz bu iddia sahiplerinden siyasetin muasırlaştırılmasını, demokratikleştirilmesini, demokratik bir, demokratik bir ana yapma, anayasa yapmasını, hak ve özgürlükleri tanımasını, eşitliği ikame etmesini istiyoruz. Acınacak bir durum. Sadece parti değil, partiler değil, bizim de durumumuz hiç de iç açıcı görünmüyor. Ve dikkat edilirse, özellikle çok partili sisteme geçtikten sonra iktidarla statüko arasında bir tercih söz konusu olduğunda, yani iktidar iddialarını gerçekleştirmek istediğinde, sistemle karşı karşıya gelindiğinde iktidar partileri tavrını sistemden yana, statükodan yana koyarlar. Bunu yapmayan bir iktidar var mı? Burada değerli siyasetçiler, Sayın Bakanım daha iyi bilir, oraya girmiyorum.